Herkese yeni bir vlogtan merhaba. Bugün Sütçülerin Beydili tarafındayız. Köy evinde uyuduk. Bir yanımda birkaç arkadaşım var. Önce kaldığım odamızı göstereyim ben. Şöyle. Şurası da manzaramız. Şimdi kahvaltı yaptığımız yere gidiyorum. Enes günaydın.
Bu zaten diğer tepe de o taraf.
Evet. Kahvaltımız hazır.
Buyurun.
Ramazan amcamız burada. Ramazan amca nasılsın? Günaydın.
Günaydın. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Hi guys.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Çok güzel bir kahvaltı hazırlamışsınız.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi ev sahibimiz Murat. Murat, burayı tanıt.
Selam.
Şimdi biz neredeyiz?
Biz şu an Isparta Sütçüler Beydili köyündeyiz.
Evet.
Beydili köyünün Kuzdere mahallesindeyiz. O kadar.
Evet.
Açız.
Evet, yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Mustafa, sen nasıl uyudun?
Evet abi. Vallahi biraz zor uyudum ama uyuyabildim sonuç olarak yani. Sabaha doğru uyudum yani.
İyi, nasıl, beğendin mi burayı?
Gayet güzel abi. Gece geldiğimizde bir şey gözükmüyordu da. Gördün mü sen dağları?
Vallahi karanlıktı, çok göremedim ama şöyle bir bakayım.
Dağlar güzel yani.
Evet, manzaramız böyle.
Nerede? Ben şuraya çıksam olur herhalde.
Evet. Enes, sen nasıl uyudun?
Gayet güzel uyudum. Uykum aldım.
Evet, güzel. Bir de Murat, bize şeyi söyler misin? Bugün biz nereye gideceğiz? O doğal gideceğimiz yer nereydi, yüzeceğimiz yer?
Sütçülerin Değirmen Deresi'ne gideceğiz. Karaali diyorlar.
Evet.
Yazılı kanyon falan değil değil mi abi?
Hayır değil değil.
Şimdi kahvaltımızı yaptık. Biraz yürüyüşe çıkacağız. Etrafı göstereceğim size.
Hadi güle güle.
Teyzemi de tanıyalım. Teyzeciğim, kahvaltı için çok teşekkür ederiz. Seni tanıyalım biraz.
Estağfurullah, estağfurullah canım. Emekliyim şimdi. Buraya geldim, bekliyorum işte. Kanserli bir hastamız var, onun yanındayım.
Gülsüm Sarı.
Çok geçmiş olsun. Adınız neydi?
Gülsüm Sarı.
Gülsüm Sarı. Burada da Ramazan amcamız var.
Ramazan Sarı.
Evet.
Evet. 71 yaşındayım. Hanım 75 yaşında. Evet.
Desin teyze boş ver.
Öyle biraz abartalım la.
Tamam.
Evleneceğiz kişiyi iyi seçin anne.
Bize tavsiyen o mu?
Evet. Önce anneye babana saygısı olacak.
Evet.
Bu bir gerçek yani. Anan geliyor, baban geliyor, yüzü eğri olmayacak. Bunlar şart yani. Bunu temelden kavranacaksın.
Hadi görüşürüz.
Tamam mı çocuğum?
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz.
Hadi. Sen de çok selam söyle annene.
Hadi güle güle.
Aleykümselam. Şimdi şöyle etrafı da göstereyim. Şöyle iniyoruz.
Bu doğayı bir çek de görsün anne.
Tamam.
Korkar benim oğlum nereye gitti burada. Gel oğlum.
Şöyle dışarıdan evi de göstereyim.
Ramazan bak. Ocak. Onlar domuz yatağı. Olduğu gibi yaban hayvanlar karşı karşıyayız.
Tamam.
Hadi çocuğum görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hava biraz rüzgarlı. Rüzgar sesi gelirse artık ona yapacak bir şey yok çünkü kameranın mikrofonu yok. Yani harici bir mikrofon yok. GoPro'nun kendi mikrofonuyla idare edeceğiz.
Öncelikle Kekik Balı'nın diyarı Isparta Sütçüler Beydili Köyü Kuzdere Mahallesi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, köyümüz Yörük Köyü. Burası köyümüzün eski okulu. Okul kapandıktan sonra görevli gelen imamımızın lojmanıydı. Şimdi imamımız da yok. Bu kadar. Köyümüzü gezmeye devam ediyoruz.
Murat, buralarda çok şey var mı?
Ne?
Dağ keçisi.
Var da.
Ondan sonra geyik.
Var.
Hiç avladınız mı?
Var. Yok, avlamadık.
Hı hı.
Yasak.
Evet.
Öyle. Bu dağlar yukarılar her taraf gördüğün dağ keçisi milli park sınırı içerisinde. Koruma altında hepsi. Kurt var, domuz çok. Öyle. Köyde genç yok. Herkes göç ediyor. Biz de zaten ziyarete geldik. Gezelim diye.
Kaç hane burası?
Burası tam bilmiyorum da 10-15 hane falan.
Hmm.
Öyle. Yukarıda asıl köyümüzde buradakilerin çoğunun evi var zaten. Oraya da gidiyorlar, buraya da geliyorlar. Burada genelde birkaç tane hayvancılık yapan var. Kıl keçisi bakıyorlar burada, meşhur.
Hı hı.
Torosların o kıl keçisi dedikleri. Hatta karşımızda suluyorlar şu an.
Selamünaleyküm. Abi seni tanıyalım mı biraz?
Murat Yalçınkaya, Beydili Köyü Kuzdere Mahallesi. Hayvancılık yapıyorum. İşte aynı zamanda arıcılık da yapıyorum. Rüzgar, Gündoğu rüzgar, arı kirliği yok abi. Bu kadar.
Kaç küçükbaş hayvan var şu an?
100 kadar vardır işte.
100 tane. Burada yaşıyorsunuz?
Evet.
Anladım. Yaz kış mı?
Evet, yanlış.
Anladım. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum. Sağ olun.
İyi günler dilerim.
Evet. Keçilerimiz burada. 100 taneymiş.
Sağ ol.
Suyu niye ağzına dikiyorsun oğlum sen?
Evet, şimdi hazırlığımızı yaptık.
Kapat.
Ağzımı değirmedim lan.
Değirmendere'nin Karaali yerinde yüzmeye gidiyoruz.
Testler.
Ayrılık vakti geldi.
Evet,
Ramazan amcacığım, ellerinden öpeyim.
Kuzdere'den ayrılıyoruz.
Haydi. Her şey için teşekkür ederiz.
Bir şey etmedim.
Kendine iyi bak. Çok teşekkürler her şey için.
Bir şey siz kendiniz yaptınız.
Sağ olasın. Evini açtın, bizi misafir ettin. Bir kusurumuz olduysa affet.
Yok, yine de bu ev sizin gelebilirsin.
Çok teşekkür ederiz.
Şehirden kaçınca buraya gelirsin.
Tamamdır. Çok teşekkürler. Mustafa, sen aldın mı her şeyini?
Aldım aldım abi.
Haydi yolculuğumuz başlasın o zaman.
Ramazan hocam görüşürüz. Kendine iyi bak.
Yok ya, aynen. Kurumuş soğanı bir şey dersin dedi.
Bak Mustafa'ya böcek gönderiyorum.
Hani canım.
Teyzeciğim. Vedalaşalım.
Ne teyzem bu seni.
Mustafa bu senin.
Tamam.
Şu var söyledim, onu vardığı zaman açı
Böcek mi var?
Elinden öpeyim.
oldu mu çocuk?
Tamamdır.
Ne bu?
Haydi.
Sersin.
Nane ile soğan.
Kuruttuydum biraz ama tamam
Hadi çok sağ ol.
Allah razı olsun.
Afiyet
Burada neler var? Soğan.
Bu anneanne.
Nane.
Nane.
Azıcık da fasulye.
Anne görüşürüz.
Hadi anne.
Haydi.
Pardon gelemeyiz oldu mu? Derinler girmeyin annem ya.
Seneye kışın görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Haydi.
Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.
Tamam Mustafa.
Hayırlı günler. Değil mi Murat abi?
Evet. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Arabamızda klima yok. Ve gölge bulamadık. Arabayı şöyle bıraktık.
Şuradan az geriden alalım da abi.
Murat abi de gelmiş diyor. Suyu niye ağzına dikiyorsun?
Şuraya çıktık mı sıkıntı yok.
Şimdi arkadaşlar buranın sıkıntısı yolları virajlı ve dik. Arabamız da 1.4. O yüzden 1-2 o viteslerde gidiyoruz. Karbüratörlü olduğu için hararet yapma durumu var. Hava çok sıcak.
Yanmış.
Şu an Murat, direksiyon nasıl?
<laughs> Burası yanıyor.
Gençler rahat mıyız arkada?
Ben 10 numarayım abi. Enes belki sıkışmıştır arkamda.
Evet. Enes biraz sıkıştı. Yapacak bir şey yok. Çünkü şu koltuk biraz öne alınmıyor.
Abi su katsın da içelim ya.
Yaptıracağız.
Soğuk su.
Evet, yollarımız başladı.
Ben onu ağzıma diktim yalnız.
Arkadaşlar yüzeceğimiz yere geldik. Karaali tesislerindeyiz. Şöyle. Oo, şurası çok güzel. Şöyle hemen gösteriyorum. Evet, şöyle bir ibare gördük. Dereye girmek ve yüzmek yasaktır diyor. Nasıl olacak o? Biz buraya yüzmeye geldik. Alkol içmek de yasak. Ama bir şey söyleyeyim mi? Burası çok güzel. Yani buraya kadar geldik. Yüzmeden olmaz. Nasıl? Aynısını ben de videoda söyledim. Buraya kadar geldik, yüzeceğiz dedim yani. Murat, burada daha önce yüzmek yasaktır diye bir ibare var mıydı?
Vardır da.
Hatırlamıyorsun.
Vardır ama.
Muhammed abi arabayla birlikte. Aha, olur.
Ama tam böyle doğanın içinde çok güzel. Ben çok beğendim bu arada. Şimdi biz buraya gelmeden ileride bir sosyal tesis vardı. Orada soğuk içeceklerinizi alıp burada içebilirsiniz. Şurada oturabilirsiniz. Sonra şu ağaçların arasında bir yer var. Oraya da geçebilirsiniz. Sandalyemizi şimdi şuraya atacağız biz de. Yüzeceğiz. Evet, şimdi hazırlığımızı yaptık.
Evet, bilmiyorum.
Ben şöyle havlumu koydum. Sandalyelerimizi açıyoruz.
Kelebeğim.
Hemen kısaca soralım. Enes, nasıl buldun burayı?
Gayet güzel, doğanın içinde tertemiz.
Evet.
Biz daha bir şekilde bırakacağız burayı.
Tamam. Mustafa?
Vallahi bir tık balıklar var da bir şey yapmaz herhalde. Sülük etkisi görebilir belki.
Evet. Murat da hazırlandı.
Yes.
Şimdi burada şöyle çakıl olduğu için bizde şöyle deniz ayakkabıları var. Murat'ta da var. Diğer arkadaşlarda yok. Şu an suya doğru giriyoruz. Suyun soğukluğuna bakıyorum.
Soğuk ama öyle girilmeyecek şekilde değil.
Tabii canım. <laughs>
Evet, soğuk.
Evet, soğuk. <laughs> Bu açıklama çok iyi oldu.
Ya şimdi şöyle suyun içini de gösterecektim ama GoPro'nun su havzasını almamışım yanıma. O yüzden suyun içini çekemeyeceğim ama yüzerken görüntüler sizlerle olacak. Şimdi Murat, nereye gidiyoruz?
Şimdi güzel değil mi?
Saçın güzel.
<laughs> Şimdi geziyoruz Karali'yi.
Gideceğimiz yer nere?
Derenin boyunca takip edeceğiz. Adı yok. Suyun çıktığı yere doğru gideceğiz. Suyun gözüne doğru.
Orada da yüzülecek yer var mı? Şimdi Murat bizi burayı keşfedilecek yerlerine götürüyor. Şimdi biz buradan patika yoldan gideceğiz. İç taraflara geçeceğiz. Orada da yine böyle yüzülecek bir yer varmış. 150-200 metre patika yoldan yürüyoruz. Ve araziyi keşfediyoruz. Ben de merak ediyorum. Nasıl bir yere çıkacağız acaba?
Oo, adamın kontinentaller kayıyor.
Vallahi ben patika yol dedim ama çok da patika bir yol değil. Belki ilerleyen yerlerde patika yol olabilir. Kayalardan çıkıyoruz. Size etrafı da gösteriyorum çıkarken.
Devam ediyor muyuz? Murat bir dakika. Çok uzaksın, duyulmuyor şu an. Biraz yaklaşmam lazım. Biraz gelir misin?
Eskiden şurayı su yolu olarak vermişler.
Burası su yolu mu?
Evet, eskiden kendilerine ayırmışlar. Dere oradan akıyor. Suyun yolu böyle. Ya buradan içme olarak kullanıyor ya değirmene kullanıyorlardı. Zaten aşağısı da değirmen deresi.
Anladım. Bu senin de bahsetmiş olduğun dönem hangi dönem? Helenistik dönem mi?
Yok cahil değil de yani Cumhuriyet öncesi diyebiliriz.
Anladım.
O kadar tam kesin bilgim yok ama.
Anladım.
Değirmen deresi demeleri zamanında orada değirmenin suyla dönmesi. Elektrik yok ya.
Anladım.
O yüzden.
Benim Helenistik dönem diye sormak istediğim şey. Burada çünkü Helenistik dönemden antik kentler falan var.
Evet.
O yüzden sordum. O dönemlerde kullanılıyor mu diye. Murat'ın şu an o kadar bilgisi yokmuş. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Ne kadar kaldı?
Bak şu karşısı. Bak atlıyorlar suya.
Tamamdır.
Demire dikkat. Bir burası var. Bak şurası. Bir burası. Enes burası tam sizlik bak.
Güzel.
Çok az bir zamanımız kaldı ama benim tahminim o bizim girdiğimiz yerden güzel olacağını çok tahmin etmiyorum. Ve gidip göreceğiz. Orası çok iyiydi ama. O suya girdiğimiz, suya atladığımız yer mükemmeldi.
Enes bizim yüzeceği yer işte bak.
Ya burası biraz daha sığ olduğu için yüzme bilmeyenler için ideal.
Orada.
Zaten ileride de aile falan var. Kalabalık.
Tam ailenin olduğu yer. Ailenin yok mu? Var da.
Murat arkadaşımızın dediği yere geldik. Evet burası. Şöyle gösteriyorum. Burası. Ha, şöyle bir alanı var. Yani hislerimde yanılmadım.
En güzel yer orası. Ha, burası araziyi gezmek için ideal bir yer. Keşfedebilirsiniz, gezebilirsiniz. Dikkat etmeniz lazım. Kayalık. Ayaklarınız kayabilir. O yüzden deniz ayakkabınız olursa daha iyi olur. Şimdi devam ediyoruz. Murat bizi biraz daha ileriye götürecek şimdi. Şuradan da atlanılacak yeri var. Şöyle.
İlk kim atlıyor? Ben atlayamam. Adam atlasın. Çekil oradan.
Evet. Bilmiyoruz, hala götürüyor Murat bizi. Nereye gideceğiz bilmiyorum. Mustafa, sence burası mı orası mı?
Abi kesinlikle orası ya. Burada da yosunlar mosunlar bayağı bir şey. Yoruldum.
Ben de videoda söyledim orası daha güzel diye. Ha, burası araziyi keşfetmek için güzel. Şu manzara falan güzel.
Yani.
Şöyle dağ manzarası.
Ama hiç yorulmadan bence gelmesek de olurmuş yani.
Sizleri farklı açılardan çekmiş olduğum manzara videolarıyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Evet, yolculuğumuzu tamamladık ve yol üzerinde Ramazan arkadaşımızın yanına geldik. Sağ olsun bize çay demlemiş. Şöyle çayımızı içiyoruz arkadaşlarımızla. Ramazan, teşekkür ederiz çay için.
Ne demek, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşürüz.